Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi kaldığımız yerden yine tabağımıza devam edelim. Gördüğünüz gibi çok az bir yer var. Buraları şimdi boyamaya geçelim. Bazı turkuaz yapacağım yerler var. Buraları kontür boyasıyla boyamam lazım. Evet, başlayabiliriz. Şu yan taraftaki yaprakları turkuaz yapmam lazım. Yeşil, yeşil, yeşil. Bunları turkuaz yapalım. Turkuaz ve lacivert yaptığımız yerlere kontür yaptık. Kontür de boyaya bir özellik katması için, hoş gözükmesi için yaptık. Şunlar lacivert olacak yapraklar. Lacivert, yeşil olacak, turkuaz olacak. Buraya da turkuaz yapalım. Kontür yaparken de fırçamızı dik tutalım. Çizim yaparmış gibi zaten. Turkuaz, tekrar şuraya da lacivert yapacağız. Evet, kontürle işimiz bitti. Şimdi lacivertlerini tamamlayalım. Şu yaprakları turkuaz yapalım. Evet, şimdi lacivert boyamız şurada var.
Lacivert boyamız bitti. Pardon, şurayı da yapalım. Lacivert. Tekrar hatırlatmış olayım. İlk önce fırçamızdaki koyu olan, sulu olan boyayı koyu olacak yerlerde harcıyoruz. Yani kenarlarda, uç kısımlarda. Boyamız kalmadığı zaman fırçada tonlama yapılacak yerleri, yani koyuyla açık arasındaki yerleri tonlamasını yapıyoruz. Şimdi fırçamda boya kalmadı ve aradaki kalan yerleri beyaz kalan alanla koyu olan yer arasındaki mesafeyi, yani tonlama olan kısımlarını fırçadaki az kalan boyamla tonlamaya çalışıyorum. Artık bu açıklamalardan sonra umarım herkes tonlama yapabilsin diye açıklama gereği duydum. Lacivertimiz bitti mi? Evet, bitti. Şimdi fırçamı yıkıyorum. Fırçamı yıkadım. Şimdi turkuaz boyamıza geçelim. Şurada turkuaz unutmuşuz.
Evet, fırçamızı yıkayalım. Evet, bu boyamız da bitti. Şimdi kırmızı kaldı sadece şurada. Sonra tabağımızın ortası bitiyor. Evet, şu şekilde tabağımızın ortasını bitirdik. Kenar desenine geçeceğiz. Tabağımıza devam ediyoruz. Tabağımızın ortasını bitirmiştik. Şimdi kenar desenini yapacağım. Bunun için daha önce pergelimi ayarladım. Tabağımızın ortasına yerleştiriyorum pergelimi ve bir daire çiziyorum. Şimdi pergelimin kalem ucunu çıkartıp trilin ucunu takıyorum.
Evet, siyah boyamızı trilinin ucuna doldurduk. Şimdi trilinin iki ucunda değmesi gerekiyor tabağa. Daha önce de bahsetmiştim, değmezse çizim yapmaz. Şurada iki çizgi vardı. En dışında tek çizgi olacak şekilde bir çizgi çekmeye çalışacağım şimdi. Bu şekilde büyük tabaklarda genelde turnette çekilebilir. Daha rahat olur ama şu an turnet yok elimde. İki ucunda değecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Deneyelim. Çizmemesinin çeşitli sebepleri olabilir. Boya koyu olabilir diye düşünüyorum. Trilinin ucu tıkanık olabilir. Boyayı biraz sulandırıp tekrar deneyeceğim. Aynı zamanda fırçayla da ucunu açtım. Evet, zor da olsa çektik. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum. İlk defa bu kadar çok zorlandım bir kenar trilinde. Hiç bu kadar zorlanmamıştım. Şimdi trilin ucunu çıkarıyorum tekrar. Diğer ucunu takayım. Şu uzun ucunu da çıkarıyorum. Şimdi kenarı bölmeye geldi sıraya. Buna göre kenar desenimizi çizeceğiz. Şimdi yaklaşık bir şey, bir ölçü alıyorum.
Çok az bir şey açmam lazım. Pergeli. Ölçümüzü aldık. Şu şekilde dik çizgiler çizelim. Bir tanesinin ölçüsünü alsak yeterli. Parşömen kağıdımıza aldığımız ölçüyü geçiriyoruz. Evet, ölçümüz şu. Buna göre bir desen, kenar desen hazırlayıp baskısını yapacağız. Şimdilik yeterli. Teşekkürler.